Merhabalar, ben diyetisyen ve psikolog Buket Görenli. Bugün size evde kendinizi nasıl ölçebilirsiniz, diyet uygularken incelmenizi nasıl takip edebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bugün bahsedeceğim yöntemse bel çevresi ölçümü olacak. Gelin birlikte nasıl alabiliyoruz ona bakalım. Ölçümü alacağınız gün sabah aç karnına ve tuvalete gittikten sonra ölçümü aldığınızdan emin olmalısınız. Bir diğer konu, her ölçümü alacağınız gün ve saatte aynı kıyafetleri giymeye özen gösterin. Eğer bir gün önce size olduğunuzdan daha şişkin gösterecek, kabızlık olabilir, menstrüasyon dönemi olabilir ya da bir gün önce alkol tüketimi olduysa bunu sizin olduğunuzdan daha şişkin göstereceğine ve ölçümü olumsuz yönde etkileyeceğini aklınızda bulundurmalısınız. Elektronik tartım cihazları da bir diğer ölçüm yöntemidir. Ancak bu elektronik tartılarda size ölçen şey aslında vücuttaki su oranıdır. Ve bazı diyetlerde, özellikle ketojenik diyetlerde vücut kompozisyonu değiştiği için elektronik tartılar sizi doğru ölçmeyebilir. Hatta bazen sizi daha fazla kilo almış, yağdan artmış olarak da gösterebiliyor. Bu yüzden en doğru, özellikle ketojenik diyet uyguluyorsanız ilk 2 hafta boyunca tartı cihazı değil de en doğru ve en güvenli yöntem mezura ile incelmenizi çok rahat takip edebilir ve kendi kendinize de evde kolayca kendinizi gözlemleyebilirsiniz. Peki doğru ölçümü nasıl alabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak kalça kemiğinizle göğüs kafesinin altındaki kemiğin arasında kalan etli bölgeyi beliniz gibi düşünebilirsiniz. Bunu vücudunuzun en dar alanı gibi de düşünebilirsiniz ve burayı referans alacaksınız. Bir baş parmağınızla göbek deliğinizin bir parmak üzerine ölçerek tam bu noktayı referans alacaksınız. İkinci adım, mezurayı sıfır olan yerine özellikle önden tuttuğunuz zaman arkadan sarıyorsunuz diğer elinizle ve arkasına baktığınızda hiçbir şekilde potluk olmamasına özen göstermelisiniz. Özellikle vücudunuza paralel olması, ne çok geniş ne de çok sıkı olmaması gerekiyor. Ve belinize sarıp nefes alıp sakince nefesinizi verdiğinizde tam sıfırın geldiği noktayı okuyorsunuz ve bu sizin bel ölçümünüzdür. Son adım olarak da ölçümü tekrar etmelisiniz. Eğer iki ölçüm arasında ciddi oranda bir fark varsa üçüncü bir ölçüm olarak bu üçünün ortalamasını alabilirsiniz. Peki ölçümü nasıl değerlendireceğiz? İlk ve son ölçümünüz arasındaki farka bakarak zaten ne kadar kilo kaybettiğinizi, özellikle ne kadar yağdan kaybettiğinizi incelmeye bakarak fark edebilirsiniz. Eğer ki kadınlarda bel çevresi 80 santimetrenin altı, erkeklerde de 90 santimetrenin altıysa zaten sizin bel çevreniz ideal sınırlar içerisindedir. Ancak obezite kriterlerine bakacak olursak kadınlarda 90 santimetre üzeri, erkeklerde de 100 santimetre üzerine obezite kriterleri içerisinde değerlendirebilirsiniz.
SDM diyetisyenlerinden daha fazla detaylı bilgiye ulaşmak için web sitemizi ziyaret edebilir, telefon numaramızdan bize ulaşabilir, YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Herkese sağlıklı ve fit günler dilerim.